Ve dolayısıyla bu olayın bu şekilde anlaşılmasını istiyorum. Buraya bütün büyük birlik partiler girebilir. Herkesin girme hakkı vardır. Ama öncelik ailelerdedir ve müdahil olan parti ve parti yöneticilerindendir. Hepsinin bu şekilde anlaşılmasını istiyorum. Burada en önemli olan şey birliğimizdir, beraberliğimizdir. Ve dolayısıyla başka işleri buraya taşımanın hiç kimseye de dava sürecine de faydası yoktur. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Boş ver. Boş konuşma.
Ne boş konuşması ya?
Boş konuşuyorsun.
Kışkırtıyorsunuz insanları ya.
Sen kışkırtıyorsun.
Kışkırtıyorsunuz.
Bu hale getiren sensin. Senin gibi çuvallar ve aciz insanlar. Sensin. Senin gibi insanlar.
Buradan da kalkın. Buradan da kalkın. Çıldırtmayın bizi. Sen de beni kaydetme lütfen. Et.
Lan ahlaksız herif. Sen buraya nasıl giriyorsun lan? Arkadaşlar. Şuna bak. Durun bakalım arkadaşlar. Açacağım.
Tamam tamam.
Kapıyı aç. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Bir su yok mu ya?